Milletçe başımız sağ olsun. Öncelikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Bütün yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şu anda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İnşallah bir an önce bütün Türkiye orada, hepimiz oradayız. 81 vilayet, 85 milyon herkesin, bütün devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan, bütün valilerimiz, bütün kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, bütün milletimizin bütün imkanlarıyla orada, kalbiyle orada. İnşallah bir an önce sağ salim enkazın altında kalan vatandaşlarımıza ulaşırız. Sağ salim çıkarlar. Tabii yaralılar var. Allah'tan şifalar diliyoruz. Allah'tan geldi. Biz çok büyük felaketlerle baş ettik. Allah'ın izniyle milletçe bununla da devletimiz, milletimiz hep beraber baş edeceğiz. İlk andan itibaren ilk deprem, bugünkü deprem, bütün vatandaşlarımız, Siirtli hemşerilerimiz, halkımız çok haklı olarak tedirgin olmuşlardır. Ben öncelikle Siirt hakkında çok kısaca sizi bilgilendireceğim. Sizin vasıtanızla da bütün vatandaşlarımızı bilgilendireceğim. Allah'a şükür herhangi bir can kaybımız yok. Ciddi bir hasar, mal kaybımız yok. Sadece 8 vatandaşımız panik ve korkudan dolayı baygınlık geçirme, fenalık geçirme ve bir atlama, düşme şeklinde bir çatlak, kolu çatlak olan vatandaşımız var. Onun dışında hiçbir Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Tabii deprem bölgesinde şu anda kar, kış var. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Enkaz altında insanlarımız var. Şu anda binlerce görevli orada çalışıyor. Asıl aklımız orada, canımız orada, kalbimiz orada. Büyük geçmiş olsun, başımız sağ olsun milletçe. Allah daha beter kaza belalardan korusun. Allah milletimizi korusun, devletimizi korusun. Biz yeteriz, bize yeteriz. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bütün Siirt halkı, bütün devleti, yönetimi, bütün halkımız buradayız. Biz bu yaralarımızı da saracağız ve ayağa kalkacağız Allah'ın izniyle.